Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sürpriz kutuların yerlerini söyleyeceğim. Göstereceğim. Evet, şimdi ilk sürpriz kutumuzu almaya gidelim. Evet. Şimdi dünyaya ışınlanıyoruz. Çüp çüp çüp. Şuraya çıkacağız. Mantarla çıkayım. Ya çok yavaş uçuyorsun be. kırk saat seninle uğraşamayacağım. Şu güzeldir. İyidir. Bunu aldığımdan sonra çok pişman olmuştum ama işten geçti, artık kullanıyorum. Buradan bir tane çekiç, çekicimsi şey alacağız. Ee, burada bunu alacağız işte. Yapacağız. Şey olacak. Bunun altında bir tane var. Şimdi gidiyoruz dev robota. Evet. Geldik. Bu arada X D Race'in burada olduğunu yeni öğreniyorum. Şu koltuklardaydı yanlış hatırlamıyorsam. Ha, buradaymış. Ben diğer hesabımda çekerken böyle olmamıştı ama. Evet. İlk bu Duru Karaboğa'da yayın, yayınlanacak. Sonra oyun dünyasında. Aslında ikisini oyun dünyasında daha önceden çekiyorum ama. Şimdi Fashion Famous'da var bir tane. Bir tane de portalda var. Hangisine gidelim? Önce portala gidelim bari. Fashion Famous uzun sürer. Tıp tıs tıp tıs tıp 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 tıs tıp. Geçen sürpriz <coughs> yok, iyileşmedim, daha kötü hasta oldum. Şimdi balgam da var. Geçen sürpriz kutu videomda çok fena şey olmuş. Yani üç tane video konusu bir videoda toplandığı için zaten karma karışık video yazmıştım. Görmüşsünüzdür siz zaten. Görmüşsünüzdür. Şimdi bu binaların üstüne de teker teker bakacağız. Çünkü birinin üstünde var. Yo, üstünde değil. İçinde.
Evet. İçinde binaları tek tek yıkacağız. Sonra neyse. Şöyle. Tabii ben de bu olmadığı için mecburen şey yapıyoruz. Çok da gerekli bir şey değil aslında. Hiç gerekli değil. Aha. Benim yerime yaptılar. Yine de çık. Evet. Sürpriz kutum orada kaldı. Şunları da yıkmadan ben çıkayım şuralara. Tamam. Buraya çık. Önce yaparız. Sorun yok. Şuradan buraya çıkacağız. Buradan da buraya. Aa! Evet. Bunu da aldığımıza göre gidebiliriz. Tüp tüp tüp. Neredeydi portal? Ha. <coughs> Hasta hasta video çekiyorum ya. Şimdi gidiyoruz Fashion Famous'a. Yuppi, hadi gidelim. Ne güzel kıyafet değil mi? Kendim aldım. Aldığımı pişman oldum. <laughs> Şaka şaka almadım. Almadım tabii ki. Ben almıyorum öyle şeyler. Ya. Şey yaptım. Kiraladım. Tabii ki. Çünkü yeni güncelleme videosu öyle çekilir. Yeni gelen kıyafet ve yeni gelen evin önünde çekiyorum hep shortsları ama yeni gelen ev değil ki, bu ev daha önce gelmişti. Ta bir sene önce. Şimdi buradan bebek olmamız gerekiyor. Nerede şu durumlar? Evet burada, burada, burada. Şimdi buraya gideceğiz. Sonra sürpriz kutuyu alacağız. Sonra da videoya bay bay diyeceğiz. Aa, ben nereden çıktım be? Ürkünç. Neyse şöyle kalalım. Tenimiz gri olmasın. Gri nedir ya? Bebek olamadık. Ha. <coughs> Şimdi daha iyi. Okulda çok kötü. Çok çok çok. Neyse. Şimdi şuralarda bir yerlerde. E burada değil. Ha burada. Ve bunu da aldığımıza göre abone olun. Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay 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 bay.